Merhabalar. 2022 yağlı güreş sezonunun finallerini özetlediğimiz serinin 5. bölümüyle karşınızdayız. Başlayalım. 5. bölümde hangi güreşlerimiz girmiş? Kurtdere'ye yakın güreşler bunlar. İlk olarak Uluborlu güreşleri Isparta'dayız. Mustafa Taş, Cengizhan Şimşek finali.
Evet, şu an güreşte, evet. Şu an yine aynı pozisyondalar. Cengizhan oradan çelmek takıp
Bu ikili Kırkpınar öncesinde ve sonrasında defalarca karşılaştı.
Ayağı tutuyor şey. Ayağı kurtaramadı. İkinciyi tak.
Bu sefer Mustafa Taş'ın galibiyeti oldu.
Mustafa tutuyor. Evet.
Diğerlerinde hep Cengizhan Şimşek galip gelmişti. Yine karışmışlar, karışık bir güreş.
Bu pozisyonlarda bak bu ayağı bir vuruyor şeye. O güzel yapıyor onu ama.
Evet. Yine Cengizhan Şimşek de aynı hatayı mı diyeyim artık. Ben yeniliyorum kündesine dönük bir hareketle. Oradan zaten künde atma şansın yok. Ayakta durma şansın da yok. Direkt bana çangal at. Demek ki bir şeyler olmuş. Oluyor böyle şeyler. Yağlı güreş sezonunda defalarca karşılaştığımız durumlar. Burada Mustafa Taş Seyfettin Selim 100.000 TL ödül veriyor. Bu arada zaten Mehmet Yeşil, Kürşat Korkmaz herhalde aralarında anlamadılar 100.000 TL'yi kime verdiler falan filan diye. Böyle şeyler. Seyfettin Selim için Mustafa Taş ayrı bir yere sahip. Bunu anladık yani. Feslikan güreşlerindeyiz. Yusufcan Zeybek, Furkan Durmuş Altın finali. Furkan Durmuş Altın Konyaaltı Belediyesi'nde ve Konyaaltı Belediyesi'nin düzenlediği bir güreş olduğu için buraya bayağı bir asılmış demek ki.
İyi toparlandı, iyi direniyor, iyi zorluyor.
Bu da bayağı direnmiş Yusufcan Zeybek.
Etti. Bu güreşin tekrarı.
Yakalamış, kazanmış rahat bir şekilde.
Baş pehlivanımız Yusufcan Zeybek'le.
Şimdi Feslikan güreşleri Asatlı güreşçiler için önemli. Zaten şöyle bakarsak neredeyse hepsi Asatlı diyebiliriz yani. Furkan Durmuş Altı Konyaaltı Belediyesi'nin ama diğer 300 direkt zaten Asat'ta. Burada ilginç olan yine Seyfettin Selim A Kırkpınar Ağası.
Furkan Durmuş Altın'a 20.000, Yusuf Can Zeybek birinci 30.000, İsmail Balaban üçüncü 50.000, Mustafa Taş yine 100.000 ödül veriliyor burada. Bir de burada dikkat edin, Furkan Durmuş Altın'a ben önce de bu konuyu değerlendirmiştim. Furkan Durmuş Altın'ın yanına gidip işte bütün güreşlerde böyle oldu gibilerinden biraz fırçalıyor kendisini.
Coşkuyla alkışlıyoruz.
Gördüğünüz üzere. Lakin tam tersini yapabilirdi burada yani. Furkan Durmuş Altın'a biraz fazla verebilirdi. Bilmiyorum yani. Çok garip geliyor bana da neyse. Çan güreşleri Çanakkale'deyiz.
Diliyoruz. Murat Köseler var olsun diyoruz.
Serkan Sertürk, Süleyman Başar yine iki hasatlı arkadaşlar.
Çok teşekkürler. Hatta ikaz ediyorlar diğer arkadaşları. Bravo Hüseyin. Şimdi oldu.
Ya bugünlerde konuşuluyor işte pehlivan sayısı azaltılsın gibilerinden pehlivanlara böyle ısmarlama açıklamalar yaptırılmış herhalde.
Şimdi Yeniş getirdi. Oyunu alan düşüyordu.
Ama yine de burada Serkan bu işi bırakmaz.
Süleyman açık düşüyordu.
Serkan Sertürk Süleyman Başar'ı yeniyor.
Toparladı. Serkan biraz şu anda.
Ya birisi de çıksın o zaman ya. Bence bir kulüpte 15 tane, yani 10 tane mi 15 tane baş pehlivanın olması da çok doğru bir şey değil yani.
Şu anda bitirdi Serkan. Değerli güreş severler.
Yani kimse inandıramaz yani. Kimse yani, tamam bu adamlar dört dörtlük güreşse bile yani suistimali her zaman açık bir durum yani. 15 tane pehlivan olması ne demek yani? Kavaklı yağlı güreşlerindeyiz.
Mesela güreşin ödül gecesinin olması.
Kimse buna değinmiyor tabii. Herkes işine göre, işine gelen gibi konuştuğu için.
Çok sert başladı.
Evet.
Manavgat Belediyesi'nin baş pehlivanı Ben Antalya Başkanlığı'nın Belediye Spor severlerle
Burada Serhat Gökmen'le Mustafa Taş arasında biraz sert güreşler geçti. Ben Serhat Gökmen ve Fatih Atlı ikisi de Manavgat Belediyesi'nde, ikisi de Samsun'da dikti.
şehirlerinden uzak durur muyuz?
Serhat Gökmen'in de birkaç antrenmanına gitmiştik. Böyle komik anılarımız da var orayla ilgili.
Parmağına Serhat İnşallah finale gölge düşmez, devam ederler.
Hiçbir sakatlık
Çünkü bu bunu fazla ediyor.
Serhat Gökmen'i değişik.
Muzaffer ekibin
Elinden geldiğini veriyor ya. Serhat Gökmen o yönden takdir ediyorum yani. Mücadele ediyor. Burada parmağı sakatlandı. Sezon boyunca aynı şeyi yaşadı.
yine takdim ediyorum çok değerli başkanım. Evet, birinci
Burada sakatlandığından dolayı bıraktı zaten.
Mustafa Taş'ın madalya
Kürsüde Salih Erinç'le
Kaymakamımız.
diğer arkadaşlar aklıma gelmedi ama
Fırat geçirebilir ve
Pamukkale güreşlerindeyiz Denizli'de. Orhan Okulu Cengizhan Şimşek finali.
bu müthiş sökerek ve toz gelişleri var Orhan Okulu'nun.
Orhan Okulu burada Kırkpınar Başpehlivanı'na bırakmıyor şeyi.
Böyle bir maçını izleyebileceğiz mi? Hiç kimsenin tahmin etmediği yakaladı ve sürdü, yere indirdi ve puanlamada Cengiz
Birinciliği bırakmıyor burada, kazanıyor. Puanlamada puanlamayı alıp puanı alıp tabii ki sonuçta Orhan Okulu olsa Kırkpınar Başpehlivanı yeniyor, seviniyor yani.
istedi, puanı
Bir salalım mı?
Bayramiç'teyiz, Çanakkale'de Mustafa Taş, Yusuf Can Zeybek finali yine.
Biraz önce Mustafa Taş. Şimdi iç kasnakta
Kıyas attı.
Orada Yusuf Can Zeybek, Mustafa hemen paradını aldı.
sevgili
Dikkat ederseniz paçalar gerçekten çok önemli Hasan abi ama şimdi buradan çevirebilir miydi? Çok zor.
Bu güreşler hep Kurtdere'ye yakın güreşler. Kurtdere'den önce.
Maçı birazdan biter diye düşünüyorum Sayın Çelik.
Birbirlerini tanıyorlar.
Ben buradan bir duyuru yapmak istiyorum.
Başarı varsa Hasan Aydın'da bunun %70'ini ben Özlem Aydın'a veriyorum.
%90.
Zaten büyük güreşlere yakın zamanlarda
Kenara atmıyorum.
Selam söylüyorum ve
finallere çıkanları, böyle kürsüye çıkanları takip ederseniz o biraz fikir veriyor yani kimin baş pehlivan olacak.
Final geldi. En güzel şekilde yani bu yılı bu şekilde bitireceğiz.
Şimdi bitiyor mu?
Formlarını görebiliyorsunuz son zamanlarda kendilerini biraz deniyorlar yani.
Şimdi bitiyor dedim.
Burada Mustafa Taş Çangal'ı vuruyor.
Harika.
Kazanıyor Yusuf Can Zeybek'e karşı.
Çangal oyunu. Zıplamada, topu kesmede artık hepsi tam çangal, iç çangalı
Yaptığım oyun çangaldı. Evet. Evet.
tam zamanında attı. Yusuf Can Zeybek'i çok önemli Kurtdere geliyor.
Çok da sıkı güreşler olduğu söylenemez yani.
Elimizden geldiği kadar Kurtdere değerini yine tek
Ali Gürbüz'ü görüyorsun Kurtdere'ye yakın olduğu için kendini denemek için. Burada da sanırım sakatlanıp bırakmıştı Yusuf Can Zeybek. Topçam güreşlerindeyiz. Tokat'ta. Bu da son güreşlerimiz zaten. Burada ilginç sürpriz bir isim var. Rıza Yıldırım. Minderci sanırım bu arkadaş. Hüseyin Gümüşalan'la final yaptı. Rıza Yıldırım sol alt köşede göreceksiniz birazdan. Ali Gürbüz'ü çok sürpriz bir şekilde yendi. Yani herkes şaşırdı yani. Spiker bile şaşırmıştı yani nasıl oldu falan diye. Ya tabii bilmiyorum yani. Orada bir Ali Gürbüz'ü yendi ama tabii Tokat'ta arkadaş Rıza Yıldırım evinde final yapıyor. Bu yağlı güreşte çok yaşanan bir şey. Herkesin de yorumlardan takip ediyorum ben. İsyan ettiği şeyler. Benzer şeyler. Bu sene çok fazla aşırı bariz yaşandı. O yüzden de kurultay var zaten. Kurultayda da bir video yapacağız. Biraz ortalık biraz netleşsin. Hüseyin Gümüşalan çangalı vuruyor. Kazanıyor Rıza Yıldırım'a karşı. Altta da görüyorsunuz Rıza Yıldırım Ali Gürbüz'ü bir anda avlıyor mu? Nasıl oluyor? Yeniyor bir şekilde. Ali Gürbüz de Kurtdere'ye doğru fazla da formda olduğu söylenemez yani. Psikolojik olarak, motivasyon olarak, kondisyon olarak çok iyi durumda olmadığı zamanlar. Kürsü de bu şekilde. Bu ara kurultay var arkadaşlar. Yağlı güreş kurultayı. Orada da çok değişik tartışmalı bir şeyler oluyor. Takip ediyoruz ama tam böyle açıklanan bir şey yok. Onunla ilgili de uzun bir video hazırlayacağız vakit bulduğumuzda. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi